Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay iki şiş örgü modeli anlatacağım. Modelimden yelek, hırka, süveter, atkı, bere örebileceğiniz bir örgü modeli. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Ben modelimi anlatabilmek için şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için 3,5 numara şiş kullanacağım. Örgü modelimden yelek, hırka, süveter, atkı, bere yapabilirsiniz. Etol şallarda kullanabilirsiniz. Bebek yeleği yakadan başlamalı bebek örgülerinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Şimdi dilerseniz hep birlikte modelimizi anlatmaya geçelim. Ben modelimi anlatabilmek için şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Anlatacak olduğum modeli siz dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter, etol şal ne başlarsanız bir model 3 ilmekten oluşuyor. 1, 2, 3, burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde 3, 6, 9, 12, 3, 3 ilmek atıyoruz ve sonuna 1, 2 ilmek ekliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Modelim iki taraflı güzel bir model. Etol şal, atkı, bere yaptığınız zaman iki tarafı da kullanabileceğiniz bir model. Modelimin birinci sırasındayım. Sırasına gelen ilk ilmeğimizi bir tane ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğimizi 1, 2 düz ördüm. Birinci sıramda yapacak olduğum işlem bu. Bir ters iki düz öreceğim birinci sıramda. Ve bunu tekrar ediyorum. Bir ters ördüm. 1, 2 düz ördüm. Bir ters ördüm. 1, 2 düz ördüm. Bir ters ördüm. 1, 2 düz ördüm. Birinci sıramızın tekrarı. Bir ters ördüm. 1, 2 düz ördüm. Son kez tekrar ediyorum. Bir ters ördüm. 1, 2 düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Birinci sıramızın tekrarı bu şekilde. Modelimin ikinci sırasındayım. Modelimin ikinci sırasında kenar ilmeğini örmeden aldım. İkinci sıramda bakın 2 ters bir düz. 1, 2, 3. Bu 3 ilmeği üçünü birlikte alıyorum. Düz örgü olarak kestim. Ve bu 3 ilmeğimi kesince bakın tek ilmeğe düştü. Bir kez şişime doladım. Şimdi bu işlemi tekrar edeceğim ikinci sırada. 1, 2, 3. 3 ilmeği düz örgü olarak kestim ve bıraktım. Bir kez şişime doladım. 1, 2, 3. 3 ilmeği düz örgü olarak kestim ve bıraktım. Ve bir kez şişime doladım. Sıra sonuna kadar yapacak olduğumuz işlem bu. Modelimizin ikinci sırasındayım.
İlmeğimizi önce kesiyoruz, sonra doluyoruz. Bakın son kez 3 ilmeği kestim. Son kez kestikten sonra bir kez şişime doladım. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin ikinci sırası. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Üçüncü sıramızda sırasına gelen ilmeğimiz doladığımız ajur. Bunu bir tane ters ördüm. Bir kez şişime doladım. Sırasına gelen ilmeği bir tane düz örüyorum. Üçüncü sıramızda bu işlemi tekrar ediyorum. Bakın bir ters ördüm. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Doladığım ajuru ters örüyorum. Bir doladım. Sırasına gelen ilmeğimiz ters. Bunu bir tane düz örüyorum. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir tane düz ördüm. Son kez bir ters örüyorum. Bir kez doladım. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Üçüncü sıramızda bu şekilde yaptık. Şimdi modelimizin dördüncü sırasındayım. Dördüncü sıramızda kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimiz ters. Tersimi bakın şöyle göstereyim. Sırasına gelen ilmeğimiz ters. Tersimi ters ördüm. Sırasına gelen ilmeğimiz doladığımız ajur. Bunu da ters örüyorum. Sırasına gelen ilmeğimiz bir düz. Yani dördüncü sıramda iki ters bir düz örüyorum. Şimdi bu işlemi tekrar ediyorum. 1, 2 ters ördüm, bir düz ördüm. Dördüncü sıramızda 1, 2 ters ördüm, bir düz ördüm. Dördüncü sıramı da sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar ediyorum. Kolay, güzel iki şiş örgü modeli ve dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir model. Son kez yapıyoruz. 1, 2 ters ördüm, bir düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin dördüncü sırası. Ben sizlere modeli bir kez anlattım. Modelim bu şekilde 4 sırada tekrar ediyor. Şimdi modeli sizlere bir kez daha anlatacağım. Modeli tekrar ediyorum. Birinci sıramızın tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci sıramızın tekrarı. Bir ters ördüm. 1, 2 düz ördüm. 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 Birinci sıramızın tekrarı bu şekilde. Sıra sonuna kadar bir ters iki düz olarak ilerliyoruz. Kenar ilmeğini ters ördüm. Birinci sıramızı bir kez daha tekrarladık. Modelimin ikinci sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra modelimizin ikinci sırasının tekrarı. 1, 2 ters, üçüncü ilmeğimiz düz. Bunun üçünü birlikte düz örgü olarak bakın kenar ilmeğinden sonra önce kesiyoruz arkadaşlar. 3 ilmeğimi kestim. Tek ilmeğe düştü ve bir kez doladım. Bu işlemi tekrar ediyorum. 3 ilmeğimi üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez doluyorum. 3 ilmeğimi üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Bir kez doluyorum.
Son kez 3 ilmeğimi kestim. Bir kez doladım. Kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimin ikinci sırasının tekrarı. Modelimin üçüncü sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Üçüncü sıramızın tekrarı. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm, bir doladım, bir düz ördüm. Sıra sonuna kadar üçüncü sıramızı da bu şekilde tekrar ediyoruz. Üçüncü sıramızın tekrarı. Modelimin dördüncü sırasının tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ters ördüm, bir düz ördüm. 1, 2 ters ördüm, bir düz ördüm. Dördüncü sıramızın tekrarı da bu şekilde. Şöyle sıra sonuna kadar modelimi tekrar ediyorum. Dördüncü sıramızı kenar ilmeğinde ters ördüm. 4 sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere iki kez anlattım. Video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, kolay iki şiş örgü modeli anlattım. Aynı zamanda da çok zarif bir örgü modeli. Bundan yelek olur, hırka olur, süveter olur, atkı bere olur. Dilediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Bakın yakadan başlamalı bebek örgülerine de bu şekilde durur. Yetişkin örgülerine de bebek örgülerine de çok yakışacak bir örgü modelinden bahsettim. Modelim çift taraflı demiştim. Evet, modelim çift taraflı. Bakın atkı veyahut da etarşal yaptığınız zaman istediğiniz tarafı kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Örmesi kolay, çok zarif bir örgü modelinden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar.